Bugün sizlerle birlikte ülke oyunu oynuyoruz. Yani ülkelerle savaşım oyunu. Şimdi ekran karardı. Ne oldu ben de anlamadım. Şimdi maçı seven ülkeler çıktı. Harbi şu. Tamam, şunları yapa yapa 15 tane savaşçı aldık. Şimdi ben hedefimi şuradaki şeye veriyorum. Şunları al. Ülkemizi büyütelim Türkiye. Ya adamlar bize saldırıyor. Biz alacağız lan onu. Ha, ülkemizi aldılar. Arkadaşlar almamız lazım, aldık. Tamam. Şimdi hedefimiz burası. Şu an onlarla savaşıyoruz. Yes. Yendik. O ülkeler neden birbirine saldırmıyor, sadece bana saldırıyor? Saldırıyormuş. Of. Tamam, gitti. Atın, herkes atsın bombaları. Bombalar atıyorlar şu an. Türkiye yeniyor. Tamam. Çok az kaldı. Şunları da yaparsanız. Yuhuu! Çok iyiydi. Şu anlık bayağı iyiyiz yani. Şimdi şunları güçlendirmemiz lazım şu. Aa, yaptık. Aa, bu ülkeleri bilmiyorum ben. Tanımıyorum. <laughs> Tanımıyorum. Bak ülke var, şunu. Sistem mi bize saldıracaksınız ha? Sistem mi bize saldıracaksınız? O zaman biz de sizi mahvederiz. Biz böyleyiz. Ya ülkemizi alıyor şu ülke. Çok sinirliyim. Yeniliyoruz arkadaşlar. Kızdım onlara. Oh my god. Yeniliyorum. Şu ülkeyi al. O aslında bizi alabilir ama almıyor. Aldı. Abi korkuyorum, yapmayın. Pardon. Şimdi hepinizi öldüreceğim. Neden böyle bir şey yaptın? Adam bana kusursuzca bir şey yaptı. Burada, burada bak, burada. Öldür. Aldık. Ülkeyi aldık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Doğal afetler. Şu an. Çok kızdım ben. Çok sinirli. Türkiye çok sinirli. Kızdım size. Abi gidiyor. <gasps> Yenildim arkadaşlar. Ama çok güçlülerdi. Değil mi? Harbi çok güçlülerdi. Ben neden kendi kendime konuşuyorum? Şimdi daha pahalı oldu ya. Ülke alma işi. Dur buradan çıkalım. Az. İran geldi. İran'da şu an savaşta da neden getirdiniz İran? Şu an ben şu toprakları alıyorum bir sürü. Şuradan. Bunu aldık. Şimdi şu kaldı. İran. Maalesef onu ben aldım ve seni mahvedeceğim İran. Maalesef komşum. Bu arada İran bizim komşumuz arkadaşlar. O yüzden maalesef komşum değil, dostum değil. Saldırın şunlara. Hadi, hadi. Bize neden saldırıyorsunuz? Bütün ülkeyi böyle ele geçiririz. Ama burası şimdi çok tartışmalı oldu. Ya konuşamıyorum da. Konuşamıyorum da. Hadi ya ölüyoruz. Ateş. Uçun. İmdat, imdat. Yardım. Help me. Hücum deyin. Hücum. Şimdi bu ülkeler kaldı. Tamam. Yendik. Bu işi tamamladık. Oyun çok eğlenceli. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Beni de bırakmayı unutmayın. Yorumda yazmayı unutmayın. Şimdi bu turu oynuyoruz. İran. Gene İran geldi. Of. İran ne haber? Ne haber kanka? He, geliyor sana. Seni bitirmeye geliyoruz. Seni yok etmeye gidiyoruz. Geliyoruz. Gel buraya. Ülkesini çıkartıyor.
Beyler doğal afetler oluyor. Yardım edin. Şu şehri almamız lazım. Gelin buraya. Şimdi intikamınızı alacağım. Ne intikamını alacağım ki? Şöyle. Tamam. Yendik. Yuhu. Böyle daha güzel mi? Beyler hiç doğal afetler oldu mu? Neyse ben de kendi kendime konuşuyorum. Şimdi şunu arttıralım, bunu arttıralım. Şimdi ülkelerde burada bundan oynayalım. Son iki tur. Burada bir tur, diğer yerde bir tur. Hadi. Tamam. Şimdi şunu da şöyle yapalım. Size saldıracağız size. Siz başkalarına saldırıyorsunuz. Yanlış yöne. Tamam, şunu da şuradan alalım. Allah geliyor. Aha, adamlar bizden intikam almaya gelmişler. Ama biz pes etmeyiz. Hadi Japonya'ya eli geçirelim. Japonya. Japonya yapma bunu. Düşündüğüm şeyi yapma. Allah. Japonya bizi mahvetmeye çalışıyor. Japonya'yı mahvedelim. Ya Japonya buraya yapmış. 2 saat yok edemiyorum şu ülkeyi. Yeter. Şimdi buraya yapmış. Tamam, gitti Japonya. 2 saattir uğraşıyorum arkadaşlar yani. Hadi. Yeee. Yuhu. Yapamıyorum. Tamam. Bugünün son turu. Son turu. Şimdi son tur olacak. O da burada olacak. Şimdi bunu buraya koyalım. Şunları falan alacağız. Şimdi. Çok büyük ülke olalım da yenelim herkesi. Bize çok sinirlenmeye başladı. Ülkeler. Ülkeler. Hücum.
Yeni bir düşmanımız var. Adını bilmiyorum. Tamam, aldık. Bu ülke çok güçlü. Oldu. Şimdi hadi. İngilizlere saldırıyoruz. Ülkemiz bayağı büyük. Sence arkadaşlar? Baksana. Bakın. İşte ülkemiz yeniyor. Yes. Bitti. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Beğeni de bırakmayı unutmayın. Yorum da yazmayı unutmayın. Ama şurada bir şey gördüm yeni. Şimdi ona bakacağız sadece. Ama sadece. Reklam olmasın. Aa, gitti. Tamam, o zaman bir şeye bakmıyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Beğeni de bırakmayı unutmayın ve bay bay. Abone olmayı unutma.